Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hatice, matematik öğretmeniyim. Bu da kızım Neva Cennet. Evet, Neva Cennet'e bugün iki tane kargo geldi. Bugün onların açılımını yapacağız size. Neva Cennet'e oyuncak aldım, boya aldım, kitap aldım. Merak ediyor musun kızım?
Aşı.
Açalım mı? Açalım mı? Evet, açalım. Hangisinden başlayalım? Bu mu, bu mu? Bu mu? Önce bu. Tamam. Önce bunu açıyoruz. Bakalım ne varmış bunun içinde. Neva Cennet'le puzzle yapmaya başladık. Eolo markanın tamamlama kartlarını almıştım. Onlarla başladık Neva Cennet'le. Bu da devamı. Başlangıç. Bu neymiş Neva? Merak ettin mi bunu? Ha, bu boyalar. Boyaların gelmiş. Neva'nın boyası. Ve resim defteri.
K.
Evet, boya kalemlerin gelmiş kızım. 12'li boyama ve resim defteri. Bunlar neymiş?
Cennet.
Ha, bunlara da bakalım. Pek de sağlam yapmışlar. Pek de sağlam yapmışlar, ne var? Pek de sağlam yapmışlar. Şimdi kesmemiz lazım. Ha, çıkıyormuş çıktı. Bu da boyalar ne var? Bu da boya. Bunda da boya var. Bunda da boya var anneciğim. Hem de çok eğlenceli boyalar var. Neva'ya parmak boyası aldım bir de. Hı. Hı.
Nene.
<laughs> Evet, hediye paketi yapmışlar resmen. Hediye paketi yapmışlar resmen. Aa, Aa, balon da çıktı içerisinden. Hı hı. Yine aynı markanın parmak boyaları. Bu zaten çok güvenilir bir marka. Bebeklerinize rahatlıkla kullanabileceğiniz bir marka. Parmak boyaların 80 milim. Dur anneciğim. Dur. İtalya markası. Şöyle bayağı büyük, bayağı bir gider. 2 yaş üstü diyor. Neva Cennet'te daha öncesinde de kullanırdık bunu ama her şeyi ağzına o kadar çok götürüyordu ki ben cesaret edemedim parmak boya almaya. Kuru boyalar var Neva Cennet'in, onları yapıyoruz. Bu balon dursun kızım, sonra şişiririz, tamam mı? Kuru boyalarla yapıyorduk. Yeni yeni onları ağzına götürmemeye başladı. Şimdi ben de o yüzden Neva Cennet'e parmak boya aldım. Koy kızım, bunlarla boya yapacağız birazdan, tamam mı? Bunu da açalım mı? Bunu da açalım. İşte buradan boyalar ve keçeli kalem. Bu keçeli. Yine Carioca markanın. Bir dakika dur bakalım. Bunda ne varmış? Burada da puzzle'ların çıktı. Yaşasın. Baby puzzle. Baby puzzle. Neva ile başlangıç yapacağız. Zaten şöyle göstereyim, şurada var. Neva Cennet'in yine aynı markanın şöyle tamamlama kartları var. Biz bunları yapıyoruz şu anda. Ve bunlarla da devam edeceğiz. Kalitesini çok merak ediyorum. Çünkü bu kartlar aşırı güzel. Yani bayağı sağlam. Bunları da çok merak ediyorum. O yüzden hemen açalım bir tanesini. Hangisini açalım? Çiftliği mi, ormanı mı? Bunu. Tamam. Bunu açalım. Aa, ne var bunda?
Coco.
Evet. Bunda çiftlik hayvanları var kızım. Çiftlik hayvanları var. Tahmin ettiğim gibi yine aynı kalınlıkta. Hatta biraz daha ince ama şey değil. Bakalım. Bir tık ince olabilir. Ama gayet güzel. Değil mi Neva? Hoş görünüyor. Mesela koyun. Şöyle. 6 tane hayvan var içerisinde. Ve iki parçalı hepsi. Şöyle göstereyim. Mesela koyun bu şekilde. Şöyle birleşecek. Hadi kızım birleştirelim mi koyunu? Koyunu birleştirmek ister misin?
Getir. Şöyle üstten getireceksin. Koydun. Bak. Evet. Bak güzel mi? Aa bak. Civciv. Onu da mı açalım? Tamam, onu da açalım. Bak inek. Güzel mi? Çok güzel. İnek. At. Bayağı büyük. Çok hoş. Büyük olması gayet güzel. Öyle kolay kolay yıpranacak bir şey de değil. Resimleri falan zaten baskısı çok hoş. Evet, civciv de varmış. Bunu da açalım gel. Bunu da açalım. Ama bu tamamlama kartları daha kalın. Bunun fiyatı çok uygun diğer şeylerine göre. Mesela bir tane daha Baby Puzzle diye geçen var. Ne markaydı o? Tam markasını hatırlamıyorum ama mesela 45 lira. Sadece 4 tane figür var içerisinde, 45 lira fiyatları. Ama böyle hani şey sitelerinden falan alabilirsiniz. Başka böyle ikinci el satan siteler oluyor ya, Dolap gibi, Letgo gibi. Oralardan alabilirsiniz. Ancak bu da 21,5 TL'ydi. 6 tanesi. Gayet uygun fiyatı. Fiyatına göre de çok kaliteli. Yani böyle şey diyebiliriz. Fiyat performans ürünü diyebiliriz buna. Bu Eolo marka. Aa, bunda da çok güzel bir şey var. Aa, maymun var. Kocaman hem de bak. Kocaman bir maymun. Kocaman maymun. Neva'yı böyle ben puzzle'lara alıştırmak istiyorum. İleride böyle büyük parçalı puzzle'ları rahat rahat yapsın. Onlarla uğraşsın. Şimdiden alışırsa, severse ileride de eminim ki sever. Biliyorsunuz ki puzzle yapmak onun konsantrasyonunu çok güçlendirecek. Zaten el göz koordinasyonu gerektiriyor. Bunu çok rahat yapabiliyor Neva Cennet. Çünkü küçük yaşından beri hep bultak oyuncak aldığım için artık eşleştirmeleri, bu el göz koordinasyonunu kuvvetlenmiş Neva Cennet'in. Onu gayet hızlı yapıyor. Yani bütün parçaların arasından hemen bunun parçasının bu olduğunu anlayabiliyor. Ve artık geriye kalan birleştirme kısmı kalıyor. Evet, keçi de var bak. Keçi de çok güzel. Mö, ne o? Mö. Peki ineğin parçasını bulsana bana. İneğin diğer parçası nerede? İnek. Nerede inek? İnek nerede? Hani inek?
Zebra. Evet, hadi ineği birleştir. Koy da birleşsin. Bunu bu tarafa. Bunu da böyle. Üstüne koy, bastır kızım. Buradan. Neva.
Ayı.
Evet, ayı. Ayı. Bu da ayı. Gösterelim. Ayı. Bu. Koy buraya, bastır. Tut. Takacaksın böyle. Heh. Aferin. Bu ne?
Geç.
Bu ne?
Damardı.
Aslan. Ah. Şöyle bak. Heh. Gördün mü? Tak bakalım bir. Nasıl takıyorsun? Şöyle birleştir bakalım. Ne var böyle?
Ayı.
Evet, ayı böyle bak kızım. Evet, bunu aldım. Bir tane de bu kitabı aldım Neva Cennet'e. Bunu da yine aynı markanın Konuşma Zamanı diye. Ben bunların videolarının hepsini tek tek de çekerim sizlere. Boyama yaparken de gösteririm. Bu kartlarını da gösteririm. Ne işe yaradıklarını, nasıl kullandığımızı anlatırım. Bu da Konuşma Zamanı kitabı. Çok güzel değil mi?
Nene.
Evet, hadi diyor resimleri anlatalım. Nenni yapıyor burada diyor bak. Ama orada salıncakta sallanıyor dememiz lazım değil mi? Hadi gel bakalım, okuyalım. Neva Cennet, bu çocuk ne yapıyor?
Kale.
Kaydıraktan kayıyor. Evet. Peki bu çocuk ne yapıyor bu kız?
Nene.
Bu kız da salıncakta sallanıyor. Bu çocuk kumla oynuyor. Bu da topla oynuyor bu kız da. Gördün mü? Gördün mü? Mesela burada kim sorusu içeren cümlelerle isim ile cevap verebilmek önemliymiş. Kim yumakla oynuyor?
Ya.
Evet.
Kalale.
Kim yumakla oynuyor ne var?
Kalale.
Evet, kaydıraktan kayıyor. Gösterelim. Şöyle. Resimlerle onları konuşturmaya çalışıyorsunuz kitapta.
Kalale.
Kaydıraktan kayıyor. Bu ne yapıyor bu kız?
Nene.
Salıncakta sallanıyor.
Ne.
Bu kız da top oynuyor.
Ne.
Bu çocuk ne yapıyor? Kumlarla oynuyor.
Ne.
Kaydıraktan kayıyor.
Ne.
Salıncakta sallanıyor. Sen de söyle.
Ka.
Sen de söyle.
Ka.
Evet.
Kadana.
Evet, kaydıraktan kayıyor. Bu?
Nene.
Evet, salıncakta sallanıyor. Peki bu hayvanların hangisi yumakla oynuyor? Yumak yumak. Yumakla oynayan hangisi yumakla? Evet, kedi. Adı neymiş bunun?
Kedi.
Evet, kedi. Peki kemik yiyen hangisi?
Kedi.
Köpek. Köpek der misin?
Pepe.
Evet. Peki bu hangi hayvan? Ot yiyor. Ot yiyen hangi hayvan? Kim?
B.
Mö. Ne yani? İnek. İnek. Çok güzelmiş. Bu kitabı da sevdim. 32 sayfa.
Bayağı bir güzel. Dil becerisi geliştirmek için alıştırmalar.
Ve anne.
Evet, boya. Boya yapalım mı seninle biraz şimdi? Seninle biraz parmak boya yapalım, olur mu?
Ama pneumonia.
Evet, oynayacağım bunlarla da. Resim yapacağım ben. Şu kalemlerle şeyi de deneyelim. Bu resim defteri silinebilir resim defteri.
Beka omuz.
Bu da keçeli kalem de silinebilir. Her yerden her yüzeyden çıkıyor.
Anne, anne, anne.
Canım. <laughs>
Uçuyor.
Uçuyor mu?
Uçuyor.
Uçuyor.
A.
Ah, düştü.
Da. Ana. Da.
Neva Cennet, bu ne renk?
Mu.
Evet, mor. Bak, mor kalemle ben resim yapacağım şimdi. Bak şimdi ben resim yapacağım. Mor, mor, mor. Gördün mü Reva? Bunları koy içine, bu boyaları. Boyalarla oynayacağız. Sen şunları al. Bak. Resim defterine kalemlerle çizim yapabilirsin.
Acıktım.
Açtın mı? Tamam. Şöyle bakalım. Gördünüz mü? Siliniyor bu şekilde. Şöyle silelim. Ah, süper Neva. Hiçbir şey kalmadı. Evet, sildim. Hiçbir şey kalmadı. Bu şekilde ıslak mendille silebiliyorsunuz. İsterseniz yıkayabiliyorsunuz. Gayet güzel. Değil mi Nevoş'um? Burası artık şey oldu kızım. Sen bu tarafa koy. Elleri silin. Tamam. Evet, videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle. Hoşça kal yap anneciğim. Kapatmayayım mı?